Bu dersimizde üslü ifadeler konusunu anlatmaya çalışacağız. Önce bir tanım yapmaya çalışalım. A bir reel sayı, gerçel sayı olmak üzere, n de bir pozitif tam sayı olmak üzere arkadaşlar. N tane A'nın çarpımına A üzeri n ifadesiyle ifade ediyoruz biz. Yani A çarpı A çarpı A şeklinde n tane A'yı çarptığınızda A üzeri n ifadesini elde edersiniz. Yani arkadaşlar mesela 2 üzeri 3 demiş olsak 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 bulmuş olursunuz. Veya 5 üzeri 2 dersek 5 çarpı 5'ten 25 bulursunuz. Veya 1 bölü 3'ün 4. kuvveti dersek 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 1 bölü 81 bulmuş olursunuz. Şimdi bir kuralımız var. Sıfırın dışındaki bütün reel sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir diyoruz. Yani a sıfırdan farklı olmak üzere a üzeri 0 eşittir 1'dir. 0 üzeri 0, burada bakın dikkat edin. 0 üzeri 0 ifadesi tanımsızdır. 1 üzeri n de 1'e eşittir. Yani 0 hariç hangi sayının 0. kuvvetini alırsanız alın sonucu 1 bulursunuz. Atıyorum 2 bölü 3 üzeri 0 eşittir 1'dir. Veya eksi 7500 70500 üzeri 0 yine 1'dir. Veya pi üzeri 0 1'dir. E üzeri 0 1'dir gibi. Diğer bir kuralımız ise bir üslü ifadenin üssü üstlerin üssün üssü daha doğrusu üstlerin çarpımıdır. Yani a üzeri n'nin üzerinde m varsa bu a üzeri n çarpı m şeklinde ifade edilebilir. Mesela 2'nin küpünün karesi eşittir 2 üzeri 6'dır. Veya 2'nin karesinin küpü eşittir yine 2 üzeri 6 şeklinde ifade edilebilir. Diğer bir kuralımız pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitif, negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Yani artılı bir sayının arkadaşlar çift kuvvetini alsanız yine sonuç pozitif çıkar. Pozitif bir sayının tek kuvvetini alsanız yine sonuç pozitif çıkar. Fakat negatif bir sayının çift kuvvetini aldığınızda sonuç pozitif çıkar. Negatif bir sayının tek kuvvetini aldığınızda sonuç negatif çıkar. O halde sayımız negatifse ve üzeri de tek bir sayıysa sonucun negatif çıktığına dikkat ediyorsunuz. Şimdi bu kuralları verdikten sonra birkaç bir şeyden bahsetmekte fayda var. Örnek olarak arkadaşlar, sizce eksi 1'in karesi eşit midir eksi 1'in karesine diye sormuş olsak. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Eğer üs parantezin dışındaysa parantez içindeki her şeyi çarpar. Yani eksi 1 çarpı eksi 1 olacaktır bu. Eksi 1'i iki defa kendisiyle çarpmış olursunuz. Ama diğer tarafta üs sadece 1'in üzerinde olduğu için eksiyi etkilemez. 1 çarpı 1 olur. Buradan eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı 1 iken Burası eksi 1 olacaktır. Yani bunlar birbirine eşit olmayacaktır. Bunun yanında yine bir örnek verelim. Mesela eksi 2'nin karesinin küpü sizce eşit midir eksi 2'nin küpünün karesine diye sormuş olsak. Bu tip sorularda şuna dikkat ediyoruz bakın. Öncelikle işaretin ne olduğunu belirlemeniz lazım. İşareti belirlerken de parantezin dışındakinin işareti belirlediğine dikkat etmeniz lazım. Mesela birincisinde parantezin dışındaki 3 tek sayı. Tek olduğu için eksi eksi olarak kalır. 2 üzeri 2 kere 3'ten 6 olur. Ama burada parantezin dışındaki 2 çift olduğu için eksiyi artı yapar. 2 üzeri 6 olur. Yani bunlar birbirine eşit değildir. Demek ki bu tip sorularda öncelikle parantezin dışındakinden önce işaretimizi belirliyoruz. Daha sonra işlem yapıyoruz. Yine bir diğer kuralımız A ve B reel sayı olmak üzere A çarpı x üzeri n ve B çarpı x üzeri n ifadelerine benzer üslü ifadeler denir. Benzer üslü ifadeler arasında toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken sadece katsayılar toplanır veya çıkartılır. Bakın dikkat edin. A çarpı x üzeri n artı B çarpı x üzeri n ifadesinde x üzeri n parantezine alınmış gibi düşünürseniz A artı B olarak bulursunuz katsayısını. Eğer A çarpı x üzeri n eksi B üzeri x üzeri n ise burada yine x üzeri n parantezine aldığınızda A eksi B olur katsayısı diyoruz. Yani mesela 5 çarpı 2 üzeri 100 artı 7 çarpı 2 üzeri 100 eksi 4 çarpı 2 üzeri 100 desek. Sonucun ne olduğuna bakacak olursak 2 üzeri 100 parantezini aldığınızda 5 artı 7 eksi 4 çarpı 2 üzeri 100 ifadesini elde edersiniz ki sonuç olarak bu da 8 çarpı 2 üzeri 100 olacaktır diyoruz. Üslü ifadelerde işlemlerimiz var birkaç tane, onlara bakalım. Birincisi, tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpılırken ortak taban yazılır, üstler toplanarak üst olarak yazılır. Yani üslü ifadelerde çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır diyoruz. X üzeri n çarpı x üzeri m eşittir x üzeri n artı m şeklinde olduğu gibi. Yani 2 üzeri 100 çarpı 2 üzeri 50 çarpı 2 üzeri 20 mesela arkadaşlar. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorsunuz. 100 artı 50 artı 20'den 2 üzeri 170 olarak bu işlemin sonucu bulunur diyoruz. Bir diğer işlemimizde ise üslü ifadenin üstünde negatif bir sayı var ise, yani önünde bir eksi işareti varsa üssün, bu onu çarpmaya göre tersine aldırır. X üzeri eksi n ifadesi 1 bölü x üzeri n olur. Veya x bölü y üzeri eksi n ifadesi eksi hem x'i hem y'yi ilgilendirdiği için hem payı hem paydayı ilgilendirdiği için pay ve payda yer değiştirir, y bölü x üzeri n olur. Yani arkadaşlar mesela 2 üzeri eksi 3 eşittir 1 bölü 2 üzeri 3, yani 1 bölü 8 demektir.
Bunun yanında 1 bölü 3 üzeri eksi 2 ifadesi karşımıza çıkarsa bu sefer yer değiştirdiğinde, yani paydada olduğu için paya çıkacaktır. 3'ün karesi yani 9 olacaktır. Mesela 2 üzeri eksi 4 bölü 3 üzeri eksi 3 ifadesine bakacak olursak 3 üzeri eksi 3 3'ün küpü olarak yukarı çıkacak. 2 üzeri eksi 4 2 üzeri 4 olarak aşağı inecek. Yani sonuç 27 bölü 16 olacaktır. Bunun yanında mesela eksi 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti derse bu 2 bölü 1'in 3. kuvveti anlamına gelir. 2'nin küpü de ne olacaktır? 8 olacaktır diyoruz. Üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken de eğer tabanlar ortak ise üsler çıkarılarak yeni bir üs olarak yazılır. Mesela x üzeri n bölü x üzeri m ifadesinde bir önceki kuralda gördüğümüz gibi x üzeri m'yi yukarı alırsanız x üzeri eksi m olacaktır. Tabanlar aynı olduğu zaman çarpma işleminde üsler toplandığına göre x üzeri n eksi m ifadesi elde edilir diyoruz. Bunun tersini de yapabilirsiniz. X üzeri n'yi aşağıya aldığınız zaman eksi n olarak gelecek. Çarptığınız zaman da x üzeri n eksi, m eksi n olarak bulunur diyoruz. Mesela 2 üzeri 50 çarpı 2 üzeri 70 bölü 2 üzeri 110 desek. Çarpma işleminde üstler toplanıyordu. 50 artı 70 çarpı 2 üzeri eksi 110 olarak buraya gelecek. Sonuç olarak 2 üzeri 120 eksi 110'dan sonuç 2 üzeri 10 olarak bulunacak diyoruz. Dördüncü kuralımızda ise iki veya daha fazla ifadenin çarpımının n'inci kuvveti ifadelerin her birinin n'inci kuvvetinin çarpımına eşittir diyoruz. Yani üstler aynıysa tabanlar çarpılarak aynı üs altında yazılabilir. Bunun sayısı hiç önemli değil. 3 tane de olsa A, B, C gibi aynı üs altında A çarpı B çarpı C şeklinde düşünülebilir. Yani 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x ifadesinin eşiti 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri x, yani 3 kere 5 15, 30 üzeri x şeklinde düşünülebilir. Bunun bazen tersini de yapabiliriz. Mesela 12 üzeri a ifadesini 2'nin karesi çarpı 3 üzeri a şeklinde düşünecek olursak buradan 2 üzeri 2a çarpı 3 üzeri a şeklinde parçalamamız da gerekebilir. Biraz önce bahsettiğimiz kural bölme işlemi için de geçerli. Üstler aynıysa aynı üs altında tabanları birbirine bölebilirsiniz. Yani mesela 2 üzeri 5 bölü 3 üzeri 5 ifadesini 2 bölü 3 üzeri 5 şeklinde yazabilirsiniz. Veya arkadaşlar mesela şöyle diyebiliriz. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x bölü 6 üzeri x desek. Önce şuradaki çarpma işlemini gerçekleştirecek olursanız 6 üzeri x bölü 6 üzeri x olur. Bu da 6 bölü 6 üzeri x'ten sonucun 1 olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar üslü denklemlerden bahsedelim. Tabanları eşit olan denklemlerin tabanları eşit olan üslü denklemlerin üstleri de eşittir. Yani a sıfırdan farklı, a 1'den farklı ve a eksi 1'den farklı olmak üzere a üzeri m ifadesi a üzeri n ifadesine eşit ise m n'ye eşittir diyoruz. Tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorundadır. Mesela 4 üzeri x artı 1 eşittir 8 üzeri x eksi 1 ise acaba x nedir diye sorulmuş olsa bize. Önce tabanlarını eşit hale getirmemiz lazım. 2'nin karesi üzeri x artı 1 eşittir 2'nin küpü üzeri x eksi 1 diyoruz. Buradan 2 üzeri çarpacak olursanız 2x artı 2 eşit olur. 2 üzeri 3x eksi 3 olacaktır. Tabanlar eşit olduğuna göre üstleri eşitleyebiliriz. 2x artı 2 eşittir 3x eksi 3'ten. 2x'i bu tarafa alıyorum. Eksi 3'ü bu tarafa alıyorum. 3x eksi 2x eşittir 2 artı 3'ten x'in değerini 5 olarak bulabilirsiniz. Burada 0'dan 1'den ve eksi 1'den farklı olmasının sebebi arkadaşlar. Mesela 0 olduğunu düşünün. 0 üzeri 5, 0 üzeri 7 eşitken 5 7'den farklı. Aynı şey 1 için de geçerli. Eksi 1'in çift kuvvetleri için de geçerlidir. İkinci bir üslü denklem eşitliğimizde ise üstleri eşit olan denklemlerde üst tek sayı ise tabanları eşittir. Eğer üst çift sayı ise tabanları eşit ya da birinin diğerinin ters işaretlisine eşittir. Yani iki durum karşımıza çıkar. Buradan şu anlaşılıyor bakın. N tek sayı ise a üzeri n eşittir b üzeri n ifadesinde a eşittir b'dir. Tek olduğu zaman direkt tabanları birbirine eşitleyebilirsiniz. Ama n çift sayı ise a üzeri n eşittir b üzeri n ifadesinde ya a b'ye eşit olacak ya da a eksi b'ye eşit olacak. Yani üzeri çift olduğu zaman bir artılı bir de eksili eşitlemek zorundasınız. Şimdi buna örnek verecek olursak mesela 2x artı 1 üzeri 3 eşittir x eksi 2 üzeri 3 ise burada üzeri tek olduğu için 2x artı 1 eşittir x eksi 2'den direkt tabanları eşitliyoruz. X eşittir eksi 3 bulunur.
Ama aynı soruyu şöyle sorsaydık. 2x artı 1 üzeri 4 eşittir x eksi 2 üzeri 4 ise deseydik ve çözüm kümesini bulmak isteseydik, birinci olarak 2x artı 1'i önce x eksi 2'ye eşitleyeceksiniz. Buradan x'in değerini eksi 3 olarak bulursunuz. İkinci olarak ise 2x artı 1 eşittir eksi x eksi 2 diyoruz. Yani 2x artı 1 eşittir eksi x artı 2 olur diyoruz. Buradan 3x eşittir 1'den x'in diğer değerini de 1 bölü 3 olarak buluruz diyoruz. Demek ki üzeri çift ise karşımıza iki tane değer çıkıyor. Bir artılı eşitliyoruz, bir de eksili eşitliyoruz. Bir de arkadaşlar x üzeri n eşittir 1 biçimindeki denklemlerde herhangi bir üslü ifadenin eşittir 1 olabilmesinin 3 farklı durumu vardır. Bunlardan birincisi taban 1 olabilir. Yani 1 üzeri n eşittir 1 şeklinde çıkar karşımıza. İkincisi üst 0 olabilir. Yani x üzeri 0 eşittir 1 olur. Burada şuna dikkat ediyoruz yalnız, 0 üzeri 0 tanımsız. Yani 0 üzeri 0 belirsizliği varsa bunu çözüm kümesine dahil etmiyorsunuz. Üçüncü bir durum ise taban eksi 1 olduğunda eğer üst çift sayı ise yine sonuç 1 çıkar. Yani eksi 1 üzeri çift sayı mesela 2 veya şöyle diyelim çift eşittir yine 1 olacaktır diyoruz. Örnek verelim arkadaşlar. X eksi 2 üzeri 2x kare eksi 8 eşittir 1 ise çözüm kümesi nedir diye sormuş olsun bize. O halde birinci olarak tabanı 1 yapıyoruz. Yani x eksi 2 eşittir 1 ise x eşittir 3 olur. Bu da 1 üzeri bir sayı olur ki sonuç 1 çıkar. Demek ki çözüm kümesindeki birinci elemanımız 3 olacak. İkinci durum üssün 0 olduğu durumu. Yani 2x kare eksi 8 eşittir 0 ise x kare eşittir 4 olur. X buradan 2 veya eksi 2 çıkar. Hemen şu soruyu soruyoruz kendimize. 2 veya eksi 2'den herhangi birisi tabanı 0 yapıyor mu? Yani 0 üzeri 0 belirsizliği var mı? Dikkat edin, x yerine 2 yazarsanız 0 üzeri 0 çıkıyor. O halde 2'yi almıyoruz. Sadece buradan çözüm kümesini eksi 2'yi alıyoruz. Üçüncü durum ise tabanın eksi 1 olduğu durum. Yani x eksi 2 eşittir eksi 1 ise x buradan 1 bulunur. Hemen şuna bakmamız lazım. Bulduğumuz bu değer üssüz çift yapıyor mu? Yerine yazdığımızda 1 eksi 2 üzeri x yerine 1 yazıyorum. 2 eksi 8 yani eksi 1 üzeri eksi 6 olur. Bu da 1 olarak karşımıza çıkar. Çünkü eksi 6 çift sayıdır. Demek ki x'in 1 olduğu durumunda çözüm kümesine dahil edebiliyoruz. Bu üç durum ayrı ayrı incelenir diyoruz. Üslü denklemlerle ilgili arkadaşlar kurallarımızı vermeye çalıştık. Şimdi bu kurallarla ilgili örneklerimizi diğer dersimizde çözmeye çalışacağız. Diğer dersimizde görüşmek üzere.